Evet, gas station'ların hikayesi. Şimdi ben karken hep gas station'lar vardı A B D'de. Ama burada gazlar yoktu yani benzin vardı gene ama gas station yazardı. Neden? Nedenini daha iyi anlayabilmek için benim e, karken, General karken aldığım madalyalardan birine bakarak bunu anlayabilirsiniz. Çünkü A B D çöpleri önce e, yakarak gaza dönüştürür. O gazı da sıvılaştırıp petrol sıvısına dönüştürüyordu. Benzini bu sıvıydı, benzin yani buradan yakıt, bu yakıt sıvısı olarak bu kullanılırdı. A B D'nin yüzde elli altmış civarındaki petrol yani yakıt ihtiyacını buradan bu şekilde karşılanırdı. Gaz oradan gelmektedir. Ee, yani çöplerden e, benzin elde edilir dediğim o yani çünkü önce gaza dönüştürür, yakılır gaza dönüştürür. O gaz ki e, burada bu çöpler yakılıp o şekilde gaza dönüştürüldüğü için de miktarı artarlar, artar gibi bir şey ne vardı yani. <clears throat> Burada miktarı arttırmak için de bir şeyler ekleniyordu buraya. O yüzden hani aslında biraz bol şekli yani çok şekli oluyordu bu sıvı. Sonuçta elde edilecek sıvı biraz fazla oluyordu. Gaz oradan gelmektedir. A B D'nin yüzde elli yüzde altmışta bu şekilde benzin yakıtı bu şekilde elde edilirdi. Geriye kalan olasılıklarda normal petrol, topraktan çıkartan petrol olabilir, o olabilir, şu olabilir filan falan. Ama yüzde elli altmış oranında yakıt buradan sağlanırdı. Ben karken neden gas station yazardı? Aslında buraya bir göndermedir o. E, o yüzden e, benzin istasyonu gas station diye yazar. E, gazla elde edilen yakıt çeşidi görünürdü. Öyle yani gaz yakıtı ama sıvılaştırılmış halidir yani benzin diye kullanılır yani benzin olarak kullanılır. Yani işte Karl ve gas station'ların hikayesi böyle bir şey. Gaz derken buraya göndermedir. Biz de Kanadalıların çöplerini alarak onlara iyilik yaparak yapıyorduk. Ama o çöplerini tabii benzine dönüştürüyorduk o çöpleri. Çünkü çöpleri yok etmek ayrı bir problemdi galiba. Vesaire vesaire. İşte gas station, neden gas station? Gaz, gazlı, gazlı yakıtla bir ilgisi mi var? Hayır, gazlı yakıtla bir ilgisi yok. A B D'de e, gazdan daha çok benzin kullanılırdı. Belki hani bazı gaz stationlarda gaz şeyi olabilirdi ama e, ço-, daha çok benzin ağırlıklıydı. Sonra ben dizel, Shell çatısı altında dizel diye bir şey üretecektik. E, hatta öyle bir şey olacaktı. Sonra bir de ben aslında o dizel diye de hidrojen yakıtını kaktıracaktım yani. Yani dizel e, öyle bir şeyler olacaktı ya da e, benzer bir şeyler var ama tam çıkartamıyorum <laughs> şimdi. Yani Brezilya'dan elde ettiğimiz e, hidrolik barajından e, oradan yakıt üretecektik. Hidrojen üretecektik sıvı. Bunu e, benzin diye mi dizel diye mi işte bir şey diye kaktırıp bir yerlere satacaktım ama bol bol <laughs> oradan bulduk oradan yani.
Anladın mı? Yani bilmiyorum şimdi dizel diye mi benzin diye mi kaktırdım bilmiyorum. Emin değilim yani ama öyle bir şeyler var yani. Hidrojeni bir şekil kaktırdım ben de. Bilmiyorum yani ne şekilde kaktırdım. Şimdi çıkartamıyorum onları. Neyse. <laughs> Özünde A B D benzin yakıtını o şekilde elde eder. Gaz da buraya göndermiyor. Başka bir hikaye şimdilik aklıma gelmiyor. Hani o yüzden gas station yazardı. Gazdan daha çok benzin, e, benzinler vardı orada ama buradan gelirdi benzinler. yüzde elli yüzde altmış oranında bu şekilde karşılanırdı A B D'nin benzin ihtiyaçlarını, ihtiyaçları falan falan. Sonra Shell çatı altında dizeli şey yapacaktık. Ee, tabii dizel ne tam olarak bilmiyorum ama yani bir şey, bir petrolün bir çeşidi tabii ama e, öyle bir şey olacaktı. Yani Shell çatısına dizel satmaya başlayacaktım falan falan. Böyle bir şeyler var. Ee, <clears throat> sonra Brezilya'da hidrolik barajını yaptıktan sonra da oradan ben hidrojen de üretecektik. O hidrojenleri de bir e, benzin ya da dizel diye de kaktıracaktım tabii ama o öyle bir şey yani oradaki hikaye tabii şey bağımında vardı tabii bağımında nasıl geçiyor ama öyle olacaktı yani şey bağımında. Neyse, gas station'da hikayesi budur. Ee, o yüzden gas station yazardı. Görünürde gazın gaz sıvıya dönüştürülürdü. Hani bu gaz şeklinde olduğu için de eksi çoğaltılabilirdi. Yani, e, yani normalde çöp yakıtı çöpü yakıyor. O gaz petrol sıvısı olarak kullanacağım ama buraya daha bol bulunan bir gazla eksi ekleniyor. O yüzden çıkan sıvı daha çok oluyordu. Ee, gas station buraya göndermeydi yani. Yani evet, dizel de Shell çatısı altında dizeli icat ettiydim. Dizel de aslında bir petrol çeşidi. Petrolden yine ya da bu işte o şey de petrol yani, yani çöpten gaza, gazı sıvıya o da petrol sayılır. Yani yakıt o ordunun bir çeşidi dizel ama bir farkı vardı. Dizele su kattığın zaman hala çal-, çalışabiliyordu yani. <laughs> Yakıt olarak kullanılabiliyordu. Hani bir litre dizele bilmem bayağı bir su katıyorduk. Ee, çok fazla su katıyorduk. O, o şekil çalışabiliyordu. Dizel aslında böyle bir şeydi. Hmm, yani biraz artı bir tarafı vardı dizelin şey babında. O da öyle bir şeydi. Dizel de böyle bir şeydi. Shell çatısı dizel de sattım. Sonra Brezilya'da hidrolik barajı falan yapıyorum. Oradan işte hidrojen yakıtı elde ediyoruz. O hidrojen yakıtını da ben kaktırıyorum bir şekilde ama hangi şekilde bilmiyorum yani. Benzinli <laughs> dizel olarak mı kalkıyorum bilmiyorum. Bir şekilde kaktırdım ama vesaire vesaire. <laughs> Neyse, gas station'lar böyle yani.